Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar e, çekiliş kazanan arkadaşımız Öykü Rümeysa. E, ama arkadaşlar bu ilk çekiliş. Diğer çekilişleri de vereceğim tabi. Hemen. Hemen onu arkadaşlar takasla atıyorum. Kazandı. O Nur çekilişini kazandı. Şu an hemen Nur'u kazandı yani. Evet. Ay, vay tebrikler kazandı. Şimdi ona Nur'unu verelim. Nerede? Bakalım. Evet. Çünkü kazandı. Evet. Dört çekilişi dördüncüyü kazandı. Teşekkürler. Şey değil canım. Evet. Bekliyoruz hemen. O bana böyle bir şey verdi. Evet, hemen kabul edelim. Evet, güzel. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Diğer çekilişleri de açıklayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, bakalım o şanslı kim. Hadi hoşçakalın.